Herkese merhabalar. Akademi Hayvan Hastanesi'nde bu hafta konuğumuz veteriner hekim Ayberk Subaş. Nasılsınız?
İyiyim Nevin Hanım. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizler de iyiyiz. Ee, konumuz şey olsun mu? Kedi ve köpeklerde böyle sessiz ilerleyen, fark edilmeyen ama hayati risk taşıyan hastalıklar var mı?
Evet.
Varsa neler?
Ee, var tabii ki, olmaz olur mu? Çok var. Ee, şimdi son zamanlarda kedi sahiplenme oranı daha fazla arttı. Şehir hayatından kaynaklı. Kedilerde de ırklara doğru yönelim çok fazla var. İşte en sık gördüklerimiz British kediler, Scottish kediler, işte Persian, İran kedileri.
Hı hı.
Bunun gibi e, örneklendirebiliriz. Irklaştıkça tabii ki bunlarda genetik hastalıklara yatkınlık çok fazla artıyor.
Hı hı.
Ee, onun annesinde babasında olmayabilir ama işte beş altı kuşak geride hastalık onun, olabilir. Onun tarama şansları yok. Hasta sahibinin alırken bilme şansı yok. Ee, çoğu hasta sahibi e, kedi veya köpek sahiplenirken ne tür genetik hastalıklarla karşılaşacaklarından haberleri olmuyor.
Hı hı.
Ee, birincisi bununla ilgili mutlaka önceden bilgi almaları, e, bir araştırma yapmaları çok önemli. Ee, biz neler karşılaşıyoruz? Dediğim gibi ki ırk, ırk kedilerde özellikle mutlaka e, bir kalp hastalığı ile ilgili problem olabiliyor. Bizim şu anda modern çağın hastalığı diyebilirim. Hemen hemen e, bu saydığım ırklardan oran vermek doğru olmayabilir ama yüzde elli civarında her hasta, yani on hastanın beşi atıyorum bu şekilde hasta olabilir.
Oh.
Farkında olmuyor hasta sahipleri. Biz e, işte bize geldiğinde normal muayenesinde de veya ameliyat olacak, kısırlaştırma olacak. Onun öncesinde kalp muayenesi yaptığımızda karşılaşıp bununla erken teşhis edip buna yönelik e, tedavisine başlayabiliyoruz.
Hı hı.
Fark edilmediğinde ne oluyor? Fark edilmediğinde kedilerdeki en büyük problem, bununla ilgili daha önce de konuşmuşuzdur, dergilerde de yazdık.
Hı hı.
E, kedilerde bir işte arteriyel tromboemboli bir hastalık var. Yani pıhtı atması ile ilgili bir hastalık var.
Hı hı.
Bu pıhtı durumunda da artık bu bizim e, için en son radde. Bu saatten sonra hasta için çok e, hayati risk artmış oluyor. Ameliyat olması gerekiyor. Ameliyat riski çok fazla. Ameliyattan sonra toparlanma durumu e, işte çok düşük olabiliyor. O yüzden buraya gelmeden önce mutlaka her zaman söylediğimiz gibi bir bilinçli hasta sahibi olmak. İkincisi de yaş fark etmiyor. Mutlaka e, yıllık check-up'larını, kontrolünü yaptırmak gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle bu, bu tip özel ırk alıyorlarsa kesinlikle e, genel olarak bir işte kalp muayenesi yaptıracaklar ultrason eşliğinde.
Şart.
Ve yine genel bizim abdomen batın dediğimiz bir organların taraması, ultrasonuna bakılması lazım. Çünkü başka problemler de olabiliyor. İşte İran kedilerinde mesela e, Böbreklerde kistleşme olabiliyor. Yani polikistik böbrek hastalığı deriz. E, Bunun takibiyle e, bildiğimizde bunu takip ederek önlemler aldığımızda sorunsuz hayatını devam ettirebiliyor hayvanlar ama bunu bilmeden yaşadığında problem çıkabiliyor devamında. Biz de işte dediğim gibi son raddede, son aşamasında fark edince çok bir faydamız olmuyor maalesef. Bunlarla ilgili mutlaka bilinçli olması lazım hasta sahiplerinin. Köpeklerde de yine aynı şekilde kalp hastalıkları çok alabiliyor. Onun dışında bir de şimdi köpeklerdeki dezavantaj dışarı çıkıyorlar.
Hı hı.
E, parazit ilaçlarını düzenli yaptırmadığımızda, yaptırsak bile bazen bu pire ve keneler özellikle artık bir yerden sonra direnç kazanmaya başladığı için ilaçlara karşı çok yazın özellikle yaşarız. Çok fazla işte kene ısırığı, pire ısırığı görebiliyoruz. Özellikle kenelerle bulaşan çok fazla hastalık var. Kan parazit dediğimiz bizim hayati ölümcül risk taşıyabilecek.
Hı hı.
Böyle durumlarda yani köpeğimize kene ısırdıktan sonra mutlaka veteriner hekimden bir görüş alması, onun düzenli kontrolleri, kan kontrolü yapılması gerekebilir. Bununla ilgili fikir alması gerekir.
Hı hı.
Böyle bir durumla karşılaşmamak için de mutlaka parazit ilaçlarını hiçbir şekilde aksatmayacaklar. Bazı yerlerde çok e, ormana veya yeşillik alana yakın yerde yaşayanlarda ekstra bir de pirekene tasmaları var. Onu da kullanmasını öneriyoruz biz.
Hı
Ona göre önlem alacaklar. Bu çok önemli. Köpeklerin ekstra bir durumu dışarı çıkıyor çünkü.
hı. Hı.
E, bunun dışında e, rutin kontrollerinde işte mutlaka gidecekler yani. İşte aşısı olsun, paraziti olsun, herhangi bir şeyi kaçırmamaları lazım.
Önceki kuşakları kayıt altında mı? Kaç kuşak kayıt altında genelde? Hani yok değil mi?
Bunu işte bilme şansınız hiç yok Nevin Hanım. Secereli ırklar başka. Onlar da oluyor. Secereli e, soy ağacı belli oluyor. Onların zaten hani özel e, olarak üretiliyor, satılıyor diyeyim. E, ama normalde işte arkadaşının kedisini alacak. Bilme şansı hiç yok.
Yani evet.
Yani bunu ne yapacak? Biz ne diyoruz? Her zaman hani saf ırklar, yani ırk saflaştıkça genetik hastalık taşıma ihtimali artabiliyor. Ne diyoruz? Melezleme her zaman iyidir.
Hı hı.
Mesela Scottish'te tekir e, çiftleşmesinden elde edilen yavru.
Hı hı.
Bence daha sağlıklıdır. Bazı hastalıklara karşı daha e, avantajlı olabiliriz. Yine onlarda da problem çıkabiliyor ama melezlendikçe en azından e, şeyi azalır, riskimiz azalır. Saf ırk olmasını çok istemiyoruz her zaman. Ya da dediğiniz gibi yeni kuşak geriye bilinecek, bir sıkıntı olmadığı bilinecek, çok zor bu da.
Hı hı. Evet.
E, onun dışında genelde biz melez hayvan her zaman tercih edilmesini söyleriz.
E, Peki e, köpeklerde özellikle genelde o küçükler tercih ediliyor.
Hmm,
Daha sevimli olduğu için herhalde ama daha mı az ilgiye ihtiyaç duyuyorlar?
evet.
O da bir tercih sebebi oluyor mu?
Yani yok, aslında çok ilgiye ihtiyaç duyuyorlar. Yani daha az değil, çok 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 daha fazla ilgiye ihtiyaç duyuyorlar.
O zaman yanlış bilinen bir doğru.
Tabii tabii. Birine birse ona on ilgi lazım yani. Ufak ırklar çok sahibine bağlı olur. Evde yalnız bırakamazsınız. Belli bir yaşta alıştırmazsanız eğer sürekli yanınızda dolaştırmaya, evde yalnız bırakma şansınız hiç yok. Çok hasta sahibi bununla ilgili sıkıntı yaşıyor. Yıkar evi yani, apartmanı yıkar.
E sonra sürekli dibinizde, siz atıyorum arkadaşınıza bıraktınız veya işte aynı aile içerisinde bile e, şeye babaya bağlı işte e, eşi bir yere şeye gidiyor, seyahate gidiyor, karısıyla beraber kalıyor.
Hı hı.
O, o zaman e, babanın yokluğu bile çok fazla onu etkiliyor. Yemeden içmeden kesiliyor, keyfi gidiyor. Aynı aile içinde bile bunları yaşayabiliyoruz. Ufak ırklar, pudul, pomerian, e, işte pak, paklar hani paklar deyin öyle, King Charles, işte toy poodle dediğimiz sonra teacup çok ufaklar bunlar, Yorkshire'lar falan, terrierler.
Hı hı.
Bunlarda ilgi had safhadadır. Bunlar bizim tabiri caizse şımarık köpeklerimizdir. Bunlar hani bakması zordur, evet, bakması zordur.
O göz önünde bulundurmak
Sürekli gözün içine bakacaksınız. İşte bir gün bir şeye canı sıkılır, yemeği hemen bırakır, yemek yemez falan. Biraz mental olarak duygusaldır bu arkadaşlar. Zordur bunlara bakması.
bayağı zormuş.
Tabii tabii. Bunlarla çocuk gibi ilgileneceğiz. Hiç büyümeyen çocuk bunlar.
<laughs> Peki böyle hani hasta sahiplerinden bir şey yoktur ama içime sinmedi deyip evcil hayvanını getiren ve haklı çıkan böyle olaylarla karşılaşıyor musunuz?
Hmm. Yani mutlaka oluyor. Burada tabii ki şimdi bizim en büyük dezavantajımız hastaya neyin var sorusu olmaması bizde.
Hı hı.
Hasta sahibinin söylemleri çok önemli. Ee, Çünkü onun söylemlerine göre e, ilerlemeye çalışıyoruz. Tabii ki bazen yanlış söylemler olabiliyor, yanlış anlaşılma olabiliyor ama bizi yönlendirebiliyor. Yani ben işte yarım saat daha baş, yanlış bir e, tesis için uğraşmış olabilirim. Sonrasında ne olduğunu buluyoruz ama zaman kaybı oluyor e, vesaire. Burada hasta sahibinin evdeki gözlemi çok önemli. Genel rutinini bilmesi çok önemli hastasının. Kedi için de köpek için de böyle. Ee, dediğiniz gibi durumlar oluyor tabii ki. Hani atıyorum o gün biraz az yemiştir. Genel keyfi iyi gibidir ama hani ben yine de göstermek istedim diye gelebiliyor bize. Ne oluyor bizim genel bakıda baktığımızda? Biraz ateşi yükselmiş olabiliyor. Yeni başlayan bir enfeksiyonel, işte viral bir veya bakteriyel enfeksiyonun başlangıcını biz e, saptamış olabiliyoruz. Öyle durumda daha erken e, müdahale edebiliyoruz. Ya da yaşlı hayvanlarda bizim de şüphelendiğimiz durumlarda bir işte ultrason bakalım belki bir şey yoktur ama içimiz rahat olur deyip çok böyle anormal bir örnek kitlesel bir şey çıkabiliyor mesela öyle olunca.
Hı hı.
İşte bunun karın ağrısı var ama hani iyi, genel durum iyi aslında, ben öyle geçerken uğramak istedim diyor. Sonra böyle olay e, aslında çok büyük bir şey olarak çıkıyor.
Hı hı.
Bu tür durumlarda tabii ki hasta sahibi dediğim gibi gözlemi çok çok önemli bizim için. Kedisinin köpeğinin rutinini çok iyi bilmek zorunda.
Çok çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Tamam. Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.